Sanat gezegeni iyileştirebilir mi sorusunun cevabını aslında almış olduk, öyle değil mi? Tebrik ederim ödülünüz için.
Ben çok teşekkür ederim. Ee, hem e, bu, bu ödülün yolunu açan Power F M'e çok teşekkür etmek istiyorum. Hem de bu yolda benim e, yanımda duran, bana destek olan, e, bunu hayata geçirmeme e, yardımcı olan, vesile olan herkese.
En Güçlü Sanat Podcast dalında ödülünüzü aldınız. Yiğit Özşener Bey ile beraberiz. Peki pandeminin tam ortasında motivasyonu nereden buldunuz? Süreklilik çok önemli çünkü.
Ee, az önce içeride de söyledim aslında ben bunu, e, çok kısa konuşmamın hani başıydı. Ee, şu anda açık medyanın, yani geleneksel medyanın acizliğine karşı, e, yani onun acizliğinden dolayı oluşmuş olan bir e, demokrasi, özgürlük ve bir e, kapsayıcılık konularında inanılmaz boşluklar var ve bu boşluğu podcastler çok güzel dolduruyorlar. E, ben de aslında e, bu ihtiyaçtan dolayı ve benle bu ihtiyacı hisseden insanlarla bir araya gelerek e, Sanat Gezegeni İyileştirebilir mi e, podcast'ini hayata geçirme imkanı bulabildim. E, bu boşlukların podcastler tarafından çok güzel doldurulduğunu düşünüyorum ben ve daha da fazla üretmeliyiz, daha fazla da sesimiz çıkmalı.
Son olarak peki podcast dünyasına giriş yapacak arkadaşlarımız için motivasyonel ya da teknik açıdan verebileceğiniz bir öneri var mı?
Eee... Teknik olarak söyleyebileceğim hiçbir şey yok ama ilgilendikleri, odaklandıkları konu ne olursa olsun muhakkak ama muhakkak vazgeçmesinler ee, ve muhakkak ekip çalışmasına inansınlar.
Çok teşekkür ederiz. Tekrardan tebrik ediyoruz.
Ben teşekkür ederim, sağ olun.